Arkadaşlar selam.
Ya bu Antalya var ya. Ne olmuş abi buralara ya?
Ölmüş.
Kimse almıyor abi.
Çok iğrenç bir yolculuk. Ne diyelim ki şimdi? O kadar yorgunum ki.
Antalya'da bitmiş abi, otostop bitmiş ya.
Bu şehir girdap gülüm. Evet, sonunda bindik. Ne berbat bir yolculuk.
Çok sıcak. Burada abimizin oğlu da otostopçuymuş. Şimdi onu araştırıyoruz. Evet.
Nefret ettim ya, çıkmak istiyorum bu şehirden. Otostopun zor yanları. Arkadaşlar İbo yine buldu yatacak yeri. Aa, hayat ne güzel ya.
Oh. Rahatmış. Arkasında. Güzel. Tamam. Çek çek. Aa, durdu. Hop. Kaş tarafına doğru gideceğiz ama. Finike tamam. Kaç kilometre orası? Tamam. O kadar ayakta boşa yorulmuşuz ya. Burada da bura lanetli bölge herhalde ya. Kimse almıyor. <laughs> Finike'ye çıkıştayız. Abi Antalya'da otostop bitmiş ya. Heh. Arkadaşlar Demre'deydik ve yani bura gerçekten lanetli bölge. Kimse almıyor. Alsa alsa memleketim, kardeşim. Abim var burada. Konya'nın bağrından Bozkır'ın tezemesi.
Ya buralar etli ekmek koktu arkadaşlar.
Biz kendimizi Kaş'a zor attık. Burada kalacak yer arıyorduk. Sağ olsun son dakika birisi çıktı. Şimdi onunla buluşacağız. Otostopun zorlukları abi, yolda kalabiliyorsun.
Arkadaşlar şu an girecek olduğumuz yerde eskiden şaraplar falan yapılıyormuş. Geç.
Ananı.
Hakikaten korktum.
Abi niye korkutuyorsun? <laughs>
Arkadaşlar yukarısı varmış. Hoplaya zıplaya taşları kırmışlar. Yazık ya.
Sarnıçın üstünü bar yapmışlar ya.
Yazık ya.
Eski dönemden kalıyor arkadaşlar.
Sebze falan, meyve, şarap bunların içinde yapılıyormuş.
Şu yeni takılmış floresan. Eskiden beri yok.
Evet, o eskiye ait değil.
Su sarnıcı. Zamanında Likyalılar burayı su sarnıcı olarak kullanıyormuş ve mavi yengeç yetiştirmek için kullanıyormuş.
Çok güzeldi. Ben çok severim mavi yengeç.
Ha, yani fark yok, o eski kötü değil falan dedim.
Normal yengeçli farklı mı?
Normal yengeç hiç yemedim. Hep mavisini yedim ya.
Ha.
Allah Allah.
Ben de hiç yemedim de normal yengeç.
Ne kadar?
5 tane yengeç Demre'de yiyoruz biz. 5 tane yengeç 30 lira falan.
Allah midye yiyeceğimize yengeç yerdik. <laughs>
YouTube'a ne söylemek istersin abi?
Yani Kaş'a gelin yani. <laughs>
1,5 liraya midye mi olur abi ya?
Midye mi olur 1,5 liraya ya?
İnsanlar 5 liraya döner yiyor.
Ve ayrıca kolon bayağı yemişiz.
Biz de bayağı yemişiz ama.
Çünkü neden biliyor musun? Böyle bir güzel midye görünce insanda yeme isteği oluşuyor.
Aynen.
Burada böyle takılar satıyorlar arkadaşlar. Allah bilir ne kadara satıyorlar.
Abi ya.
Bileklikler satıyorlar, taç satıyorlar, toka satıyorlar, kıyafet satıyorlar. İşte yazlık bir şeyler var. Daha sonra magnetler var. Ve böyle farklı kol çantaları falan var. Daha farklı kıyafetler var.
Gel gel Seren.
Geldiğinizde Kaş'ta böyle bir ortada bir alan var. Orada görülecek.
Arkadaşlar Kaş'ın simgesi bu kral mezarı.
Bu arada orada da bir çeşme var. Birazdan orayı da çekeceğim. O çeşmeden su içen buradan gidemiyormuş. Biz içtik ama inşallah Fethiye'ye gidebiliriz.
İnşallah. <laughs>
Ama ben yine hala şu fikirdeyim. Burada bence daha çok ne bileyim takı, aksesuar öyle şeyler var. O yüzden bana biraz şeyi anımsattı. Ama şehrin ortasında bir mezar görmek tabii ilginç oldu. Bu arada bunlar şey mezarlarmış yani. Üstteki insanların anısına yapılmış bir şeymiş bu.
Üstüne dikmişler yani.
Öyle sen ben değil yani böyle. Senin benim gibi insanlar değil.
Abi kral yani. Krala mezar yani. Bize kara toprak.
Arkadaşlar bilseydim kıyafetlerimi getirirdim, satardık burada.
Abi bu ne?
Burada badem mi yetiştiriliyor? Yani hep burada badem gördük de o yüzden.
Çok güzel. Bir tadı, güzel bir tadı var değil mi?
Aynen, farklı bir tadı var.
Eskiden çocukken bademi kurusunu, badem miydi? Kayısının kurusunu böyle kırardık ya, kabuğunu kırıp kırıp yerdik ya.
Var var. Çat çat. 33 onlu arkadaşlar kırardık eskiden. Yılan oynardık o telefonla.
Eskiden neydi? 97 lira.
Ne var canım, benim zamanımda 33 on vardı. Sen kaçlısın da 95'lisin. Bir de yüksek
Arkadaşlar tarihi çeşmeye geldik. Buradan su içen bir daha Kaş'tan gidemiyormuş. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Abi herkes de Kaş'ta kalmaya meraklıymış yalnız ha.
Ya da ben seni çekeyim. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Hadi bismillah. Önce bir el yıkayalım arkadaşlar.
Evet içtim, şu an hareket edemiyorum. Harbiden Kaş'tan gidemiyoruz şu an.
Bir şey diyeyim mi? Bence bu suda bir şey var. İçtikçe içesi geliyor insanın.
Su güzelmiş ama ha.
Hakikaten. İşte arkadaşlar burada böyle bir...
Bile dokunma abi.
Bunun suyu ısındı arkadaşlar. <laughs> Pardon. Çocuğa geldi. Her yer yakalandı.
Döver döver.
Dövmez dövmez. Şunu kafaya fırlar. Seni. Ben de ya sen.
Kafaya sıcak onun. Hiçbir şey yapamaz.
Buna 2 euro verdiler şans.
Hadi göreyim seni koçum.
Ay, Seren sinir oldu bana. Seren ortaklığı bozacaksın herhalde. YouTube iş ortaklığımızı.
Yani evet öyle düşünüyorum. Her şeyi alıp kaçacağım. Kameraları alıp kaçacağım.
Neyse, YouTube kanal şifresi bende.
SD kartı ben aldım.
<laughs> Kamerayı ben aldım.
Onu da alacağım. Kamerayı da alacağım. Evet İbrahim, sendeyiz.
Beğendim ben ya. Barlar sokağı güzel. Hoş bir atmosfer var.
Atmosfer.
Atmosfer var.
Tekrardan o midyeciye sesleniyorum.
Herkes pırıl pırıl.
Bizi kazıkladı.
Cıvıl cıvıl.
Neyse. Şu midyeciyi göstereceğim size.
Göstermeye ha.
Göstereceğim. Çok sinirlendim. O midyeci bu midyeci mi? Evet. Hani
Burada. Çaktırmayın, sağda.
ismini vermiyorum ama yani. Bir de selam veriyor ya arkadaşlar, görüyor musunuz?
Selam verelim.
İyi kazıklandık. O zaman görüşürüz.
Bay bay.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Aynen. Kesinlikle abone olmalısınız. Ha, evet.
Aboneyim abone. Biletlerim cebimde. Görüşürüz.